Denklemin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre arkadaşlar ne yapmam lazım? Şurayı 0 yapmam lazım. Dolayısıyla 2a eksi 6 0 olacağı için 2a eşittir 6, yani a eşittir 3 bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Arkadaşlar sorumuza baktığımızda denklemi her x gerçek sayısı için sağlandığına göre, yani bir başka deyişle çözüm kümesi reel sayılar ise diyor. O zaman ne olması lazım? Denklemin her iki tarafında aynı ifadenin olması lazım. Yani karşı taraf 0 olduğu için bu da 0, bu da 0 olacak. Dolayısıyla 2a eksi 4 0, b eksi 5 0 olsun dersem o zaman 2a eşittir 4. Demek ki a eşittir 4 bölü 2'den 2 bulunacaktır. Aynı şekilde 5'i karşı tarafa artı olarak atarsam 5 olacaktır. Bize AB çarpımını sormuştu. O zaman 2 çarpı 5 yani 10 bulunur. Doğru seçeneğimiz E şıkkıdır. Arkadaşlar sorumuza baktığımızda üçgenin içerisinde 21 yazınca 21 bölü 3, dörtgen içerisinde 16 yazınca 16 bölü 4 olarak kalmış. Aynı mantıkla düşünecek olursak burası üçgen içerisinde olduğu için x artı 1 bölü 3 artı dörtgen içerisinde olduğu için x artı 2 bölü 4 eşittir. Burası altıgen olduğu için 2x eksi 1 bölü 6. Burayı 4 ile, burayı 3 ile, burayı da 2 ile genişletecek olursam 4 kere x 4x artı 4 artı 3x artı 6 eşittir. 2 kere 2x 4x eksi 2. Arkadaşlar 6 kere 2 12, 4 kere 3 12, 3 kere 4 12 olduğu için de zaten paydalar otomatikman gitmiş olacak. Bu durumda 4x ile 4x birbirini götürdü. Burada 3x kalmıştı. 6, 4 daha 10 eşittir eksi 2 dersem buradan ne olacak arkadaşlar? 3x eşittir eksi 12, x eşittir eksi 12 bölü 3'ten eksi 4 bulunur. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Denklemin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre A kaç olamaz? Şimdi ne düşüneceğiz arkadaşlar burada? Biz eğer A'ya 4 verirsek 4x ile 4x birbirini götürür. 5 eşittir 0 gibi bir eleman çıkar karşımıza. 5'in 0 eşit olmadığını bildiğimize göre demek ki bu boş kümedir. O zaman A 4 olamaz. 4 olursa birbirini götürecektir. Doğru seçeneğimiz B şıkkı.
Üçgen içerisinde ne yazınca 3n eksi 2, dairenin içerisinde ne yazınca n artı 2 olarak çıkacakmış. Şimdi bakıyorum. Üçgen içerisine 2n yazmış. O zaman 3 çarpı 2n eksi 2 olacak. Artı, buradaki dairenin içerisine eksi n yazmış. O zaman burası da eksi n artı 2 olacak. Eşittir 60. Yani 6n eksi 2 eksi n artı 2 eşittir 60 dersem artı 2 ile eksi 2 birbirini götürür. 6n'den n çıkarsa burası 5n eşittir 60 demektir. N eşittir 60 bölü 5'ten 12 bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Yine bir denklem sorumuz var. Arkadaşlar dağıtacak olursak burası 6x eksi 2. Dağıtacak olursak eksi 6x artı 3 eşittir 1 demektir. 6x ile 6x birbirini götürürse 3 eksi 2 1 eşittir 1. Eşitliğin her iki tarafında aynı değer olduğu için çözüm kümemiz tüm reel sayılardır. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Arkadaşlar ifademize baktığımızda 4 kere 3x 12x eksi 4 artı 3 eşittir 12x artı 7 olacak. 12x'ler giderse eksi 4 artı 3 burası eksi 1, karşı taraf 7 olduğu için ve eksi 1 7'ye eşit olmadığına göre demek ki çözüm kümemiz boş kümedir. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Denklemin bir kökü x eşittir 3 olduğuna göre k değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bir kökümüz 3 ise bu x gördüğün yere 3 yazdığında denklemi sağlıyor demektir. O zaman 3 kere 3 9 artı k artı 1 eşittir 2 kere 3 6 artı 6'ya. O zaman k artı 10 eşittir 12 diyecek olursam k eşittir 12 eksi 10 yani 2 bulunur. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Denklemin bir kökü x eşittir 3 olduğuna göre deniyor. Arkadaşlar x gördüğünüz yere 3'ü yazdığınızda denklemi sağlaması lazım. O zaman 1 bölü 3 artı 2 artı 9 bölü 5 eşittir m olacağı için buranın paydası 5. Burası zaten 5'ti. O zaman payları toplayacağız. 10 bölü 5 yani 2 bulunur. M değerimiz, doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.
Sorumuza baktığımızda neymiş? Üçgende alt köşeleri toplayıp üste bölmemizi istiyor. Yani şuraya baktığımızda bu ikisini toplarsam x 2x daha 3x. Eksi 3 artı 1 eksi 2 bölü 2 olacak. Yukarıdakine böldüm. Artı diyorum. X artı 1 ile x artı 1'i toplarsam 2x artı 2 bölü 3 eşit, birbirine eşit olacakmış. Özür diliyorum. Şurası şöyle olacak. Şimdi buna göre içler dışlar çarpımı yaparsak ne olacak? 3 kere 3 9x eksi 6. Bunu bu tarafa atarsak 4x artı 4'e eşit. 4x bu tarafa eksi olarak geçerse 9x eksi 4x. Eksi 6 karşı tarafa artı olarak geçerse 4 artı 6. Yani burası 5x eşittir 10 demektir. X de buradan 10 bölü 5 yani 2 bulunur. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Denklemin köklerinden biri x eşittir 4 olduğuna göre deniyor. Yani x gördüğünüz yere 4 yazdığında sağlaması lazım. O zaman 1 bölü 4 artı a eksi 1 bölü 4 artı 1 eşittir eksi 2 bölü 15 olacak. Yani 1 bölü a artı 4 eksi 1 bölü 5 eşittir eksi 2 bölü 15'tir. Şuradan devam edelim. 1 bölü a artı 4 eşittir eksi 2 bölü 15 artı 1 bölü 5'tir. Burayı 3 ile genişletecek olursak 1 bölü a artı 4 eşittir. 3'ten 2 çıkarsa 1 olacak. 1 bölü 15. Demek ki a artı 4 15'e eşit olacak. A artı 4 eşittir 15 dersem 4'ü karşı tarafa eksi olarak atarsam a eşittir 11 bulunur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Denklemin köklerinden birisi 2 olduğuna göre deniyor. Hemen x gördüğüm yere 2'yi yazıyorum. 1 bölü 2 artı 3 eşittir 1 diyecek olursak 2 bölü 2 eksi a eşittir 1 eksi 1 bölü 5 bulunacaktır. Bu durumda 2 bölü 2 eksi a eşittir. Bunun paydasında 1 var kabul edersek burayı 5 ile genişleteceğiz. Yani 4 bölü 5 olur. Bu durumda 2 ile 4'ü sadeleştirirsem burası 2 olacağı için burada 1 kalır. İçler dışarı çarpımı yaparsak 5 eşittir. 2 ile 2'yi çarparsam 4 eksi 2a. Bunu bu tarafa attığımızda 1 eşittir eksi 2a olacağı için a eşittir eksi 1 bölü 2 bulunur. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.